Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sakatat severlere harika bir ciğer tarifim var. Soğanlı ciğer kavurması. Videoda da gördüğünüz gibi gerçekten nefis bir tarif oluyor. Ben soğanlı ciğer kavurmasını bir önceki videoda yaptığım tırnak pidelerimle beraber servis etmiştim. Gerçekten ikisi birbirine çok yakıştı ve çok lezzetli oldu. Tırnak pidelerimin tarifine ulaşmak için de sağ üst köşeye tıklayabilirsiniz. Tarifimi yapmak için öncelikle gördüğünüz gibi ciğerlerimi küp küp doğruyorum. 750 gram kadar dana ciğeri kullandım. Dilerseniz kuzu ciğeri de kullanabilirsiniz aynı tarif için. Bütün ciğerlerimi bu şekilde küp küp doğrayarak bitiriyorum. Ciğerlerimin tamamını küp küp doğradıktan sonra soğuk suyla birkaç kez yıkadım. Daha sonra süzgece alıp suyu iyice süzülene kadar bekledim. Suları iyice süzülen ciğerlerimi havlu kağıt üzerine alıyorum. Kalan bütün sularını iyice alabilmek için. Üzerine de bir havlu kağıt kapatacağım. Bastırarak kalan bütün sularını bu şekilde alıyorum. Burada havlu kağıda biraz yapışabilir ama kolaylıkla tekrar ayrılacaktır. Sularını tamamen aldığım ciğerlerimi tekrar bir tabağa alıyorum. Daha sonra yine aynı tepsimin içerisine yarım su bardağından biraz daha fazla un alıyorum. Üzerine de ciğerlerimi alıyorum ve ciğerlerim tamamen una bulanıncaya kadar harmanlıyorum. Ciğerlerimi güzelce una buladıktan sonra artık ocağıma tavama alıyorum. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ güzelce kızdıktan sonra ciğerlerin fazla unlarını silkeleyerek tavamın içerisine alıyorum. Bütün ciğerlerimi tavama aldıktan sonra bu şekilde karıştırarak ciğerlerim güzelce kızarıncaya kadar kavuruyorum. Ciğerlerim artık gördüğünüz gibi istediğim kıvama geldi. Güzelce piştiler. Şimdi bir tane tabağa alıyorum ciğerlerimi.
Ciğerlerimi kızarttığım tavanın içerisine piyazlık olarak doğradığım 2 adet soğanımı alıyorum ve soğanlarımı 5 dakika kadar kavuruyorum. Ben sonradan içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bilginiz olsun. İlk başta eklememiştim. Soğanlarımı çok da fazla öldürmeyeceğim. Gördüğünüz gibi hafif dirilikleri gittiği zaman ciğerleri de üzerine ilave ediyorum. Beraber de birkaç dakika bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Soğanla beraber de birkaç dakika ciğerleri kavurduktan sonra baharatlarını ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi baharat olarak sadece kırmızı toz biber ve kimyon kullandım. Tuzunu da ilave ediyorum bu esnada. Baharatlarını ve tuzunu da ilave ettikten sonra 1-2 dakika daha kavuruyorum. Lezzeti güzelce geçsin diye baharatların. Daha sonra ocaktan alıyorum artık ciğerlerimi. Ciğerlerimi ocaktan aldıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar sumak ilave ediyorum. Daha sonra doğramış olduğum, ince ince kıymış olduğum yarım demet maydanozumu da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi soğanlı ciğer kavurmamız artık hazır. Gerçekten çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde küçük pidelerle de gerçekten çok nefis oluyor. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.